Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate'de yeni kasa Mercedes-Benz ile askeri tank taşıyacağız. Gördüğünüz gibi şu anda dorsemi aldım. Ayrıca parama dikkat çekmenizi istiyorum. Kanalda videosu mevcut. iki günde üç günde üç milyon para yaptım arkadaşlar. Gerçekten para basıyoruz resmen. Sadi beni işe gönder diye sabahtan beri başımın etini yedi. Dedim ki Sadi bekle kardeşim, şu videoyu çekeyim ondan sonra göndereceğim seni işe dedim. Bütün şoförler iş bekliyor arkadaşlar, bakın. Başla diyoruz. Oyna diyelim. Artvin'den Kilis'e doğru ilerleyeceğiz. Onayladık. Motorumuzu çalıştırdık. Hız testi yapacağız. Volvo ile yaptık. Dün Ford F-Max ile videosu geldi. Bugün de Mercedes'le bunu deniyoruz. Bakalım en hızlısı hangisi? Şu anlık Volvo arkadaşlar. Volvo ile yüz altmış yaptık. F-Max ile yüz elli yedide kaldık. Mercedes'le kaç yapacağız acaba? Ben bu Mercedees'den ümitliyim. Bence Ford F-Max ile Volvo'nun arasında bir hızı görecek diye tahmin ediyorum. Mutlaka askeri dorse almanız lazım.
Rota oluşturuldu.
Bakın şöyle tekerlekli dorse almanız lazım ki gazlayabilin. Yoksa olmuyor arkadaşlar. Bunun dijital hız göstergesi var. O yüzden şu şeyi kapatalım.
Sağa dönün.
Burada navigasyonu da var.
Sağa dönün.
Sağa dönün. Tamam, döndük abi.
Düz devam edin.
Oo, gaza basınca süspansiyon yukarı kalktığı için tır böyle düz gidiyor. Yokuş tırmanıyorum ama hiç bana mısın demiyor şu an. Bu Ford'dan da güçlü bence. Ford'un görseli güzel. Hızlı da gidiyor. Kötü değil yani. yüz elli yedi yaptı arkadaşlar. Boru değil. Kanalda videosu var. Mutlaka izleyin. Para kazanma videosu var. Onu da izleyebilirsiniz. Hızlı gitme taktiği videosu da var. Onu da izleyebilirsiniz. Hepsini izleyip yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Bundan sonra man deneyeceğim. Man'ı da çok istemişsiniz arkadaşlar. Bu videoya üç bin beğeni gelirse man videosu hemen yarın geliyor. Hazır olun. Abi ben seni bir sollayacağım ama nasıl sollayacağım seni? Tamam, şu an gelen yok. Yani yoktu en son ama. Neyse geçtik. Ne düt ne? Market var, her zaman söylüyorum. Marketten çantanıza yiyecek içecek alabiliyorsunuz. Buradan da şu şekilde çantaya basıp yiyebilirsiniz. yüz yirmiye çok rahat çıkıyor, onu söyleyeyim.
Şu an zaten trafikteyim. Basamıyorum. Otoyola çıkacağım şimdi. Orada bir hız testi yapacağız artık. Şöyle geçelim abi şunları. Sizi bir geçelim abicim. Ne oğlum düt. Bir şey yaptık sanki. Bakın yüz yirmiyi anında görüyor zaten. Anında.
Sağa dönün.
Abi sen geldin kendini çarptın ya. Hadi bakalım. Otoyola çıktık. Aracımızı da bir gösterelim şöyle. Nasıl olmuş arkadaşlar ışıkları falan? Gideri var mı? Olur mu? Yakışmış mı? Oh, tünele giriyoruz, süper. Evet yavrum be. Şuna bak şuna. Oo, burada nereden geçeceğiz? Şöyle aradan gireceğiz. Abicim pardon. Bir dakika, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oluyor bazen. Dorse biraz geniş olduğu için. Bir şey söyleyeyim mi? Ford F-Max'e göre biraz daha kararlı hızlanıyor. Volvo gibi hızlanıyor sanki. Valla yüz elliye kadar çok rahat çıktı. yüz elli bir, yüz elli iki. Bu yüz altmışı da geçecek ha. Vallahi geçer bu böyle gidersek. Biraz düz yol olsa. Vallahi bir aksilik olmazsa gidecek arkadaşlar. yüz elli beş. Ford'u geçecek birazdan. Hadi oğlum. Tıkanma lan. Hadi lan. Hadi viraj olmasa hadi. Hadi abi düzlüğe geliyor muyuz? Vallahi düzlük. yüz elli yedi. Hadi lan viraj var. Hadi oğlum. yüz elli sekiz. Hadi. yüz elli dokuzu gör bari. Volvo ile aynı hızda gel. Oo, oo, oo. Aman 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 aman. Of of of. Ters döndüm. Ters döndüm arkadaşlar. Bu tarafa gitti. Şimdi buradan bunu nasıl döndüreceğiz? Düzelttik aracımızı. Gazlıyoruz. Burada bir çevirme var. Kantara gireceğiz bakalım. kırk altı ton mu çıkacak acaba? Daha fazla çıkar herhalde. Tank taşıyoruz abi. Boru mu lan?
Durduk abi. Dur dedin durduk. Hadi bakalım. Oha, elli ton taşıyorum ha. Helikopterle denesem daha mı çabuk hızlanırdı acaba? Şimdi bu arada dört tonluk bir fark var. Bir düşünmedim değil açıkçası. Ama çok güzel hızlanıyor. Gerçekten çok güzel hızlanıyor. Bence en hızlısı şu an hala Volvo bana göre. En hızlı tır. Ondan sonra yeni kasa Mercedes geliyor şu anlık kullanmış olduğum. Bazı arkadaşlar level'ı yetmiyorsa, V I P seviyesi yetmiyorsa süremiyordur bunu. Kanalda zaten taktiği var. Hem V I P seviyeniz artıyor hem de arkadaşlar para kazanıyorsunuz. Oradan bakabilirsiniz. Kanalda mevcut. Abi hadi biraz hızlı. Otomatik geçiş zaten, bas abicim. Ay Allah. Aman ha, sıkışıp kalmayalım burada. Dorseyi süremiyorum ya, çok geniş. Vallahi çok geniş. Şu an abanıyorum. Çekilin abicim, selektör atalım. Çekil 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 çekil. Kornayı da basalım. Çekil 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 çekil. Dörtlüyü de açtım. Çekil abi, selektör patlatıyorum hala. Aman abi bak. Ya niye öyle bir şey yapıyorsun ki? Durduk yerde sağ sol yapıyor bunlar. yüz elli oldu neredeyse yine. Burada yine bir... Bu sefer ben soldan geçeceğim abi. Solda var mı? Duba var ya. Şansa bak. Abi yazmıyor ki, yazmıyor. Üstte H G S mi O G S mi belli değil ne oldu. Aç abi aç. Aç. Zaten viraj varmış. Çok güzel gidiyor. Ben bayağı beğendim. Eğer size Volvo eski geliyorsa arkadaşlar Mercedes sürün. Ha, tabii level'ınız yetiyorsa. Ama ben şimdi man satın alacağım. Manım yok benim hiç bu arada. Man alacağım. Manla deneyeceğim. Man isteyen çok fazla arkadaşlar. Man da çok hızlı gidiyor dediniz. Onu da deneyeceğim. Bakalım göreceğiz. Şu an bir karşılaştırma yapıyorum zaten iki videodur. Göreceğiz arkadaşlar. Hangisi daha hızlı. Hem sizin de bir fikriniz olur. Olmazsa en son hepsinin bir tek videoda hız testini yaparız. Hangisini istiyorsanız iki üç tane söylersiniz bana. Bir hız testi yaparız.
Şunlar biraz yol verse çok güzel olacak. Böyle yan yana gitmeseler. Ben bayağı beğendim bu Mercedes'i. Çok güzel gidiyor bu askeri dorse, dorseyle, tankla. Acayip hızlı gidiyor.
Sağdan çıkın.
Çıkıyorum abi. Biraz yokuş iniyor gibi oldum ya. Arkadaşlar şu an bayağı bir hızlı gidiyorum. Bazı arkadaşlar viraj dönmüyor demiş ama <laughs> gayet güzel dönüyor. Onu söyleyeyim. İleride bir yol yapım çalışması görüyorum. Geçebilir miyim acaba? Vallahi ucu ucuna geçeceğiz herhalde. Aynen. Öndeki bozdu işleri ya. Yo, bozmadı, geçerim ben oradan. Aferin lan. kırk yılın başı bir işe yaradılar ha. Ama yol bitti arkadaşlar. yüz elli sekiz yapabildik bununla da en fazla. Yavaşlayalım. Şuraya bak, kaç araç kaplıyorum ha. Süspansiyona bakın gaz verince. Abi çok iyi ya. Vallahi mobil oyuna göre bence çok başarılı arkadaşlar. Şu motorun sallanması bakın. Güç verdiğinizde. Uçuyor oğlum. Yavaş yavaş vallahi uçuyor. Döneceğiz abi şuradan. Şöyle bir açıktan alalım.
Sola dönün.
Aç abi kapıyı. Arkadaşlar yanaşmayla ilgili...
Varış noktasına ulaştınız.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar kapı çarptı galiba. Yanaşmayla ilgili sorunuz varsa acelem var geç olarak basarsanız direkt yanaştırıyor. Ön teslimat seçerseniz kolay bir şekilde yanaşıyorsunuz. Bu arada bak çok kolay abi. Bazı arkadaşlar saymıyor diyor ama yanaşamıyorsunuz arkadaşlar. E T S mantığıyla değil. Bak geliyorsun, dorseyi biraz geçiriyorsun. Kupayı geçiriyorsun, bu kadar. Para kazanma taktiğindeki gibi buradan dört altın ve iki kat bonusumuzu alacağız. Şimdi ne yaptık? Mercedes-Benz Actros ile gazladık. Hız testi yaptık. yüz elli sekiz basabildik. Volvo ile yüz altmış basabilmiştik. yüz elli dokuz dedim ama yüz altmış yaptık onu. Çünkü yol kısaydı, yüz altmışı görecekti. Volvo ile yüz altmış yaptık. Mercedes-Benz Actros ile yüz elli sekiz yaptık. Ford F-Max ile de yüz elli yedide kaldık. Benim mantırım yok. Şimdi man alacağız. Bu videoya üç bin beğeni gelirse yarın man ile hız testi yapacağım. Sizler için deniyorum arkadaşlar. Çünkü ona göre düzgün tır alın, güçlü tır alın diye uğraşıyorum. Satın alıyorum sizler için. Aracımı satın aldım. N A M T G X Tabi lisans problemlerinden dolayı ismi bu şekilde geçiyor. Bu tırla hız testi yapmamı istiyorsanız bu videoya üç bin beğeni hemen çok hızlı bir şekilde bekliyorum. Videonun devamı yarın gelecek arkadaşlar. Man ile gazlama videosu için üç bin beğeni bekliyorum. Umarım üç bin beğeni gelir. Yarın hemen bu tırla hız testi yapmak istiyorum. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.